Part bir. Çocuklar hadi kalkın. Çocuklar bugün okulun ilk günü, birinci sınıf. Hadi. Hadi Limon kalk bakalım. Anne biraz daha uyusam. Hadi aşağı kahvaltıya in. Tamam. Frambuaz hadi sen de kalk. Anne. Tamam anne tamam tamam. Hemen kalkayım. Ay tam bir inek ya. Tam okul seviyor. Gıcık mıdır nedir? Çocuklar hemen kahvaltınızı yapın okula. Tamam anne tamam anne. Okuldan hep nefret etmişimdir. Hadi çocuklar çantalarınızı alın. Okula gidiyorsunuz. Hadi. Gid- gidin bakalım okula. Hadi iyi günler, zihin açıklığı çocuklar. Görüşürüz anne. Görüşürüz anneciğim. Ay çantam da düştü vallahi. Hemen okula gidiyoruz ya. Niye okula gidiyoruz ki? Öğretmenim öğretmenim ben geldim. Benim adım Frambuaz. dört yaşındayım. dört yaşındaydım. Ama şu an altı yaşındayım. Hemen şöyle yerleşeyim ben. Çocuğum bir dur bismillah de. Yok hocam yok. Ay ne güzel bir sınıf öğretmenim bu. Ne güzel bir sınıfsınız siz de. Ay ne güzelsiniz öğretmenim. Çocuğum sen inek misin? Yok öğretmenim. Çattık. Merhaba. Merhaba çocuğum, adın ne? Sana ne? Çattık. Ay ne gıcık bir yer ya. İnekler merhaba. Merhaba. Ay vallahi ne kadar inekler ya. Ay gıcık oluyorum şöyle ineklere, aynı frambuaz gibi. Çocuklar bugün E harfini işleyeceğiz. Evet, herkes Türkçe defterlerini açsın. E harfi yazsın. Bakın tahtada yazıyor, görüyorsanız. Tahtada yazıyor. Öğretmenim biz düşmüşüz. Düşmüşüz. Öğretmenim ben benim canım yazmak istemiyor. Niyeymiş canıma? E, öğretmenim ya. Hiç yazmak istemiyor canım. Öğretmenim ben eve gitsem olur mu? E ne evi ya? Daha akşama kadar buradasın. Ne? <gasps> Arkadaşlar şimdi okula gidip evde bilgisayar oynaya evde bilgisayar oynayamayanlar parmak kaldırsın. Hadi kaldırsanıza ya. Kaldırın kaldırın. Ya ne diyorsun sen? Limon ne diyorsun? Hadi otur, E harfini yaz defterine. Bir sayfa yazacaksın. Öğretmenim daha ilk günden bir bismillah diyelim yani. Değil mi öyle? Of, küçük müdür nedir ya?
Hadi çocuğum yaz bakalım. Öğretmenim ben yazdım bir sayfa dolusu. İşte kopya versene, ben bilmiyorum. İşte kopya versene. Kopya versene. Ya gıcık, bak sana kaç yıl ablalık yaptım. Bak gıcıklık yapma hemen. Anladın mı? Hemen gıcıklık yapma. Vallahi seni döverim. Hadi. Hadi söyle. Ya söylemeyeceğim. Allah'ın gıcığı ya. Çocuklar bugün ilk gün olduğu için birkaç saat duracağız. Onun için birkaç saatte geçti gidebilirsiniz. Of sonunda be yaşa. Ay, yarın da hastalık muamelesi yapıp gelmeli, gelmeyeyim. Ondan sonraki gün de bir tane bir şeyle sıyırırım yine bir yalanla. Öğretmenim görüşürüz. Okula en son girerim. En ilk önce çıkarım. Çık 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 çık. Of ya öğretmenim niye okul bitti ya? Of. Aa çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk anneciğim, hoş bulduk. Neler yaptınız bugün? Hadi gösterin bakalım E harfini. Anneciğim ben bir tuvalete gitsem. Git canım. Ben yapmadım. Annem bana dövecek ya. Yapmadım ben, ne yapacağım şimdi? Of ya ne yapacağız? İnanamıyorum. Yapmadım ben ya. Annem beni dövecek. Limon hadi sen de göster ödevini. Geliyorum. Anne ben şey kitabımı okulda unutmuşum. Çantanı getir bakayım. Yok yok bakmana gerek yok. Tamam hadi biraz ders çalışın. Tabii ki de anneciğim. Yaşasın! Hemen ders çalışayım. Hemen bilgisayarla oynayayım. Oy ya. Arkadaşlar ben okulu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben okulu çok seviyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Okulu herkes sevsin. Çünkü okulda herkes istediği şeyi öğreniyor ve okuma yazma öğreniyor. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.